Selam gençler, Ukab ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine misafiri olduğum ama daha önceleri ilk dışarı klanlara gittiğimde gittiğim ilk klana döndüğüm e, Turkish Titans klanındayım arkadaşlar. E, İnşallah güzel savaşlar gerçekleştireceğiz. Bu sezon ligde de bu klanda olacağım. E, böyle oynadığım belirli oyuncular var. Mesela e, bu oyuncuları Ee, bir gün eğer ki toplayabilirsem U K B Spor klanında toplayıp bir lig yapmak istiyorum. Onlarla e, on beşli lig çok güzel olur diye düşünüyorum. İnşallah o günleri getiririz. E, tabii arkadaşlar da kabul ederlerse e, güzel düşüncelerim var. E, yani böyle büyük bir topluluğu bir araya getirip savaş yapmak e, şahane olabilir diye düşünüyorum. Evet, Turkish Titans klanına alımlar da devam ediyor bu arada arkadaşlar. Belediye binası on beş hesabı olan arkadaşlar ligde de savaşmak istiyorlarsa bu klana gelebilirler. Şu anda bir canlı saldırı var. Diriliş isimli arkadaşımız saldırısını gerçekleştiriyor. Elektro saldırısı. Ee, belediye binası on dört e, hesaba saldırıyor. E, şampiyonu yok. Koruyucusu özelliğini henüz kullanmadı. Ee, kaya balonu gayet istikrarlı bir şekilde ilerliyor ki keşke e, koruyucu özelliğin altına girseydi. Gerçi dayanabiliyor mu bilmiyorum onlara. E, güzel bir şekilde ilerliyor. Ana binanın zehri etkisi altına girdi. Kimseden fark etmez inşallah ümidiyle devam ediyoruz saldırıya. Elektrolar fena çakıyor. Kraliçenin özelliği duruyor. Kralın özelliğini kullandığı her taraf şimşek üstüne şimşek arkadaşlar. Ee, gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Ee, üçlük geliyor. Yani burada da e, çok tartışılası bir şey yok. Kusura bakmayın, konuşmamda sekteye uğrama varsa çok fena hastayım. Bademciklerim şiş, zor yutkunuyorum. Ee, şimdiden anlayışınız için teşekkür ediyorum. Yeni bilgisayar aldım diye eski bilgisayar küstüm mü nedir? E, görüntülü çekemiyorum bir türlü. E, o yüzden e, bu şekilde bir süre daha devam edeceğiz gibime geliyor. Ve güzel bir üçlükle diriliş bizi videoya karşılıyor. Öyleyse şimdi sıra bizim saldırılarda. Öncelikle iki numaralı köyü gözüme kestirdim. E, buna saldıracağım. Nasıl bir saldırı düşünüyorum? Şu X Y'nin oralara e, orduyu indirirsem gerisi gelir herhalde diye düşünüyorum. E, gelmezse de canım <laughs> sağ olsun. E, yapacak bir şey yok. E, yani şu şuralara şöyle buralara bir yerlere falandı filandı Inter Milan'dı. Haydi bismillah diyelim, şöyle güzel bir saldırı bizim olsun arkadaşlar. Ee, inşallah e, kahvaltınız yarım kalmaz. <laughs> E, göndermem alınmıştır diye ümit ediyorum. Evet, afiyet olsun diyeyim. E, videoyu izlerken kahvaltısı yarım kalmasın arkadaşımızın diye şöyle uzun uzun sohbet ede ede ilerliyoruz arkadaşlar. Koruyucunun özelliğini kullandık. Çok fazla asker kaybetmeye gerek yok. Evet, indirdik. Gayet güzel. Evet, şimdi başarılı bir saldırı olacağını ümit ediyorum. Şu kaya saçardan bir an evvel kurtulalım. Kurtulmazsak acımız büyük olacak, unutamayız. Savaşı kaybederiz. Son görünmezliği kullanıp kullanmamak konusunda bir tereddütüm vardı. Umarım o tereddütte kalmam arkadaşlar. Tamam, gayet güzel, sıkıntı yok. Orada çok az bir canı kaldı. E, kaya saçarın inşallah da etki etmez diyecektim ki etki etti kardeş. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Gayet güzel. Hadi bakalım. İlerleyin gençler. Bu savaş bizi korkutamaz diye düşünüyorum. Ben şampiyonu nerede kaybettim bilmiyorum. Ama kralın bir an evvel içeri girmesi lazım. Kraliçeden de aynı özgüveni bekliyorum arkadaşlar. Hadi kralım, özelliğinle birlikte ha gayret. Ha gayret. Ama gitti özellik. Ya ben üç bekliyordum bu savaştan. Bir şeyleri kaçırdım. Yine böyle oldu. Çok çözemiyorum ben bu işi. Hop, dondurdum. Özellik geldi. Kime saldırıyorsun kardeş? Evet, güzel. yüzde yetmiş yedi, yani beklentimizin çok çok altında kaldı açıkçası. Evet, yapacak bir şey yok. Yani yüzdelik dilim çoğalır burada diye tahmin ediyorum. Aga alabilecek mi? Ha gayret, ha gayret. Yüzdelik dilimi ne kadar çoğaltabileceğiz sorusunun cevabını az sonra alacaktık ki alamıyoruz. Alamıyoruz maalesef. İnşaatçı kulübesi devreye girdi. Bu problem artık çözülmez. yüzde yetmiş dokuz, acaba iyi bir yüzde aldım mı? Yükselttim mi? Yükseltmişim herhalde. Problem yok. Hemen ikinci saldırımıza geçeceğiz arkadaşlar. Ee, yarından itibaren Efsanelik'te de Allah nasip ederse e, süper madenci deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım inşallah becerebiliriz yeni orduyu. Şimdi sıra bu köyde. Burada ne yapmayı planlıyorum? Burada e, olursa şu Kaya saçarını ya da kartal topunun oraya indireyim ya. Hiç uğraşmayayım. Kartal topunun oraya indireyim. Monolite ne gelirse artık. Yapacak bir şey yok. Şuraları indireceğiz artık. Buralarda büyük bomba şeyleri var diye tahmin ediyorum. Ama yapacak da başka bir şansım yok. Şu kaya saçını oraya indirsem çok güzel olur aslında. Vallahi çok güzel olur. Her yerin odak noktası. Haydi o zaman indirelim. Neden bekliyoruz? İkinci saldırıya geçiyoruz arkadaşlar. Güzel bir saldırı olmasını temenni ediyoruz. Evet. Dualarda buluşalım. Ee, bu savaşta kavuşalım. Orduyu saldık. Orada demin bir detay kaçırdık. O detayı kaçırdıktan sonra bir daha da yakalayamadık arkadaşlar. Hadi be. Koruyucunun özelliğini getirdik. Evet. İnanıyorum. Sizler de inandıysanız burayı parçalarız. Haydi çocuklar. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Hadi oğlum, hadi oğlum dağıt şurayı ya. Alın oğlum o kaya saçarı. Lan oğlum şey kalmadı be. Monoliti de alamadınız be. Beklentilerimin gene altında kaldınız be kardeşim. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk şu hava şeyini bir kez daha yememeliyiz. Yersek problem çocuk oluruz. Sıkıntı olmaması adına bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Ya şu şeyler var ya böyle. Ya oğlum yapmayın şunu bana ya. Şu, şunu bana yapmayın ya. Kraliçe gözünü seveyim git neyi alacaksan al, canımı sıkma. Kral da gitti. Titan'a bir şey olmadı. Ya hadi inşallah üç gelir ya. Ya kraliçe bombaların arasında ne yapıyorsun? Lan bombaları nereye koymuş adam? Şaka mı? Vallahi şaka galiba. Adam resmen bombaları tuzak noktasına bakın. yüzde doksan yedi. Yine üç gelmeyecek. Kaptan diyecek ki yine beceremedi. O duvar zaten yıkılmıyor. Biz yukarıki duvarı niye açtık? Monolit almak için açtık. Gitti. Titan da gitti. doksan sekizde kaldık. İş mi yani?
İş mi? Yok. Şeyi çok kötü kaybettik. Yani dondurmayı hava şeyine kullandığımız için e, Barbar Kralı çok kötü kaybettik. Barbar Kral'la Titan'ı aynı anda tanklamadıkları zaman bu saldırı maalesef ilerlemiyor arkadaşlar. E, bu sefer de Titan için e, Titan'ı almayıp e, işte temizlik ordusu almanız gerekiyor. İşte bu sefer de tank tarafı az kalıyor. E, işte bu kadar şey olunca da böyle oluyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Üçlük gelmedi, gelmedi, gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bugün efsanelik saldırılarım da çok kötü geçiyor. E, bu da kötü geçti. E, inşallah daha iyileriyle karşınızda oluruz. Arkadaşlar, Turkish Titans klanından hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ee, Serkan kardeşime de selamlarımı tekrardan yolluyorum. Ee, inşallah daha iyi savaşlarda, lig savaşlarında beraber olacağız. Biraz süper madenci deneyelim. Bakalım orada neler yapacağız. Ee, ben ne zaman dereceye oynuyorum desem, iki yüzü görsem ertesi gün bin beş yüzlere doğru ilerliyorum. Bugün keza gene aynısı oldu. İnşallah daha güzel olacağız. Birlikte daha güçlüyüz. Öyleyse beğeni atmayı unutmayın. E, bu cümle bence yeterli. E, izleyip de abone olmayanlar varsa abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.